Bu gördüğünüz yer Alagöz Maden'e ait Giresun'un Doğankent ilçesinde kurduğu maden sahası. A K P Iğdır Milletvekili Cantürk Alagöz'e ait olan bu maden sahası sürekli hukuksuz olarak büyütülüyor. Halkın şikayetlerine, halkın tepkilerine rağmen ve kaçak inşa edilen atık havuzlarına rağmen faaliyetini sürdürmeye devam ediyor. Atıklar derelerde canlı, böcek bile bırakmadı. Bu bölgede bir tane alabalığı yakalamanın cezası dört bin beş yüz T L'dir. Bir tane ağacı kesmenin cezası hapistir. Buna rağmen Cantürk Alagöz'e ait olan bu maden şirketi Harşit Vadisi'ni bitirdi. Sahile kadar uzanan kıyım burada da bitmiyor. Yeni çıkarılan usulsüz ÇED raporu ile mevcut maden sahası Görele, Tirebolu, Çanakçı sınırlarında kapsayacak şekilde Çanakçı Vadisi ve Çömlekçi Vadisi'ni de içine alacak şekilde büyütülmek isteniyor. Bu bir istila planı. Harşit'te yarattıkları o cehennemi şimdi el değmemiş cennetlere taşıyorlar. Sırada Çömlekçi Vadisi var. Çocuklarınızın yüzdüğü, hayvanlarınızın su içtiği o tertemiz vadiler. Aynı hukuksuzlukla zehirlenmek üzere. Bununla da yetmeyecek. Sıra Çanakçı Vadisi'nde. Çünkü bu madenin sahası Çanakçı Vadisi'ne kadar uzatılmak isteniyor. Bu gördüğünüz manzarayı bu şekilde mi görmek istersiniz? Yoksa para hırsıyla gözü dönmüş bir kişinin hırsına teslim mi edeceğiz? Karar Giresun halkının yeni çıkarılan ÇED raporuna karşı çıkarak bu maden sahasının genişletilmesini durdurmalıyız.